Derin devletin reisi beyaz perdeye taşınıyor. Türkiye'nin yakın siyasi tarihinin en gizemli, en tartışmalı ve hakkında en çok efsane üretilen ismi Abdullah Çatlı'nın hayatı sinema filmi oluyor. Türkiye'de derin devlet denilince akla gelen ilk isimlerden biri olan Susurluk kazasıyla simgeleşen Abdullah Çatlı'nın hikayesi, kızları Gökçen ve Selcen Çatlı'nın danışmanlığında beyaz perdeye aktarılıyor. Filmin senaryosu, Abdullah Çatlı'nın kızı Doçent Doktor Gökçen Çatlı'nın kaleme aldığı Babam Çatlı kitabından referanslarla oluşturuldu. Kızları Gökçen ve Selcen Çatlı'nın projede konsept danışmanı olarak yer alması, filmin perspektifi hakkında önemli ipuçları veriyor. Gökçen Çatlı, filmle ilgili yaptığı açıklamalarda babasının sanık değil, tanık sıfatıyla anlatılacağını ve yıllardır süren spekülasyonlara bu filmle cevap verileceğini belirtiyor. Bu durum, filmin Çatlı'yı eleştirel bir suç makinesi olarak değil, ailesinin gözünden bir baba ve devlet için kendini feda eden bir figür olarak yansıtacağını gösteriyor. Filmi iade-i itibar olarak gören ve Çatlı'yı Asala terör örgütünü bitiren bir kahraman olarak kabul eden kitle, yapımı heyecanla bekliyor. Abdullah Çatlı efsanesi, yıllardır Kurtlar Vadisi dizisindeki Polat Alemdar karakteriyle özdeşleştirildi. Ancak Çatlı filmi, kurgusal bir karakteri değil, gerçek bir ismi, gerçek adıyla anlatma iddiasında. Yapımcıların önündeki en büyük zorluk, izleyicinin zihnindeki o yenilmez, pardösülü dizi kahramanı imajı ile gerçek tarihin soğuk ve kanlı gerçekleri arasındaki dengeyi kurmak olacak. Vedat İnceefe'nin fiziksel olarak Çatlı'yı andırması bir avantaj olsa da, oyunculuk performansı filmin inandırıcılığını belirleyecek en kritik unsur. Abdullah Çatlı'nın kızı Doçent Doktor Gökçen Çatlı anlatıyor. Gökçen Çatlı'nın en temel iddiası, babasının kişisel çıkar peşinde koşan bir mafya lideri olmadığıdır. Ona göre Abdullah Çatlı, devletin resmi kurumlarının MİT, emniyet, yetersiz kaldığı veya uluslararası hukuk nedeniyle giremediği alanlarda inisiyatif alan bir vatanseverdir. Babasının cebinden çıkan yeşil pasaport, silah ruhsatları ve emniyet müdürleriyle olan ilişkileri, onun suçlu olduğunun değil, devlet tarafından görevlendirildiğinin kanıtı olarak sunulur.
Devlet onu kullandı söylemini reddeder, babasının devlet için gönüllü olarak karşılık beklemeden bu riskli görevleri üstlendiğini savunur. Babasının cebinden çıkan yeşil pasaport, silah ruhsatları ve emniyet müdürleriyle olan ilişkileri onun suçlu olduğunun değil, devlet tarafından görevlendirildiğinin kanıtı olarak sunulur. Devlet onu kullandı söylemini reddeder, babasının devlet için gönüllü olarak karşılık beklemeden bu riskli görevleri üstlendiğini savunur. Gökçen Çatlı, babasının Fransa ve İsviçre başta olmak üzere Avrupa'da Asala militanlarına karşı bizzat operasyon yönettiğini anlatır. Marsilya'daki Ermeni anıtının bombalanması gibi eylemleri, babasının Türk diplomatların intikamını alma misyonunun bir parçası olarak görür. Bu anlatı, Çatlı'nın geçmişindeki diğer şiddet olaylarını meşrulaştıran bir kalkan olarak kullanılır. Gökçen Çatlı, babasının uyuşturucuya karşı olduğunu, hatta uyuşturucu baronlarıyla savaştığını iddia eder. Ona göre babasının uyuşturucuyla ilişkilendirilmesi, onu itibarsızlaştırmak isteyen yabancı istihbarat örgütlerinin ve içerideki rakiplerinin bir komplosudur. Babasının İsviçre'de uyuşturucu suçlamasıyla tutuklanmasını da Bostadel cezaevi yılları bu komploya bağlar. Ona göre 3 Kasım 1996'daki kaza planlı bir suikasttı. Babasının aracının fren sistemine müdahale edildiğini savunur. Babasının boynunun kırık olması ancak vücudunda kan olmaması gibi detayları şüpheli bulur. İddiasına göre Çatlı, devlete hizmet süresi dolduğu ve çok şey bildiği için derin yapılar tarafından ortadan kaldırılmıştır. Özetle Abdullah Çatlı bir suçlu değil, dönemin zorlu şartlarında devletin bekası için elini kana bulamak zorunda kalmış, sonunda da yine devlet içindeki güç odakları tarafından harcanmış trajik bir kahramandır.
Diyelim ki Mehmet Ali Ağca San Pietro Meydanı'ndan kaçmaya muvaffak oldu. Sizin evinize iltica etseydi kabul eder miydiniz?
Şimdi ona ne yapacağımı yani ben burada söyleyemem. Terbiye müsaade etmez.
Misafir edebilir miydi evde?
Evet, misafir edebilirdim. Tabancada ne kadar kurşun varsa kafasına uçurur.